Köpek Uçmak İstemiş şarkısının bende yaşattığı farkındalıkları anlatan dörtlüklerim. Liseye başladım. Çocuk gelişimi branşım. Yıllık dönem ödevimiz şarkı, şiir bulalım. Konu komşu, akraba. Tek tek herkesi dolaştım. Şiirin ninnisi manisi bir defterde topladım. Defter benim demirbaşım. Karabaş sevdiğim şarkım. Yıllar sonra ben ama köpek ile karga şarkısına şaştım. Günlük planlarımızda bu şarkılar hep durur. Sözlerini sorgulamadım. Bu da benim ayıbım olur. Planımızı yazardık. Birbirimizden bakardık. Müdür zaten okumaz. Fatoş yap bir şaklabanlık. Günlük plan yazarken aklıma geldi birden. Şarkı ismi yerine yazdım falan filan ben. Planı yazan arkadaş demiş bu böyle olmaz. Fatoş yazmaz bunu. O da uydurmuş Aslan Yılan. Şarkı defterlerimiz oldukça meşhurdu. İstediğimiz her konuya uygun şarkı bulunurdu. Mesela bu şarkı. Özenme herkese diyor. O zamanın öğretmenliğini de bu şarkı bana sorgulatıyor. Köpek uçmak istiyor. Bir gün kargaya gidiyor. Karga bunu kandırıp korkma uçarsın diyor. Çık balkonun kenarına. Aç ayaklarını yanlara. Kulaklarını da sallarsan rüzgar uçurur seni havada. Bizim köpek inanıp dinliyor karganın sözünü. Kulaklarını da dikip atıyor aşağı kendini. Bu şarkının sonunda çekerdik bizler vah vahı. Karga da gülerdi keyifle, çocuklar kınardı kargayı. Allah'tan çocuklarla sohbetini yapardık. Kargaya ayıp etmiş der, köpeğe de yanardık. Kızım daha küçükken Türkçesi yüzünden bu şarkıları söylerdim, inan hiç düşünmeden. Şarkıdan sonra kızım hüngür hüngür ağladı. Köpek ölmesin anne, bu nasıl kötü şarkı? Kınamayın siz bizi. Bu şarkılar söylenirdi. Bizler o dönemlerin sevilen öğretmenleriydi.
Anlatmadık mı hepimiz yıllarca yalancı çobanı? Yardım etmiyor köylü, kurt yiyor koyunları. Burada da var bir ders. Yalan söylemeyi kes. Hep yalan söylersen bir gün inanmaz sana herkes. Tamam, ders veriyor bunlar. Ölmesin köpekler, koyunlar. Acıyla biten her oyun kalıyormuş akılda demek ki. Buyurun. <laughs>